Buket'i podyuma davet ediyorum. Neredesin?
Ben bir televizyon programının yılbaşı özel bölümüne katılıyorum.
Katılıyorsun, konuksun.
Evet.
Nedir? Ne meslek icra ediyorsun?
Ee,
Ünlü.
ünlü bir şey olmuş, make-up artist ve e, güzellik uzmanı.
Ve yılbaşı özel programında sen varsın.
Evet.
Nasıl oluyor bu iş? Yılbaşı özel programlarında ünlü make-up artistler, güzellik uzmanları gece on bir buçuk on ikiye üç kala çıkıp göz altınıza e, ayva sürün, <laughs> alnınızın kırışığına salatalık koyun mu diye anlatacaklar. Yeni yıla böyle mi giriliyor?
Hayır, e, şöyle
Şimdi burada bir konsept yaratılıyorsa ki konseptlerin en takıntılısı benimdir.
Karantinada olabilir.
E, destekli atın lütfen. E, buraya geldim yılbaşında özel <laughs> bölümüne konuğum güzellik uzmanı olarak. Sabah programında olur o.
bir şey,
Ve sabah programına da bu böyle gidemezsin. Evet, seni dinliyorum.
e, şey hani ünlenmişim ya.
İlla ki e, make-up artist, güzellik uzmanı değil, burada hayal dünyasında yaşıyorsak ben bir şarkıcıyım ve yılbaşı programına katılıyorum da diyebilirdin.
Evet, aslında onu söyleyecektim de az önce çok da abartmayayım dedim ama keşke söyleseydim.
Hiç abartmamışsın. Allah aşkına hiç abartmamışsın.
Ay öleceğim şimdi.
Houston, bir cisim yaklaşıyor, bakalım. <laughs> Hubble teleskopundan görüntüsünü alalım. Ya güneş gözlüğüm olsa güneş gözlüğü takacağım, bakamıyorum.
Vereyim mi?
Ve o bana olmaz ki.
Veriyorum.
Ee, ayakkabılarını göreyim. Allah'ım. Şimdi ben aç dedim, aç, bir daha aç, bir fiyatları ver Buket'ciğim lütfen.
Sonra bir daha da açma ama.
Şöyle aç, fiyatları ver.
Ee, şey hediye ayakkabı. Elbise bin dokuz yüz elli liraydı, dört yüz elli liraya aldım. Küpem on iki buçuk lira.
Nasıl gidiyor? Alıştın mı? Adapte oldun mu?
Adapte oldum.
Ayakları çok uzun, ayakkabı bulamıyor.
Daha önce büyük ayaklı yarışmacılar buradan geldiler, geçtiler.
Evet, çok...
Rahat rahat ayakkabı buldular. Her şeyi buluyorlar. kırk üçe kırk beşe kadar kadın ayakkabıları var.
Evet, bu ayağımdaki şu an büyük numara da yine büyük numarada çok seçeneğim yoktu. Ama e, alıştıkça daha iyi becerebileceğimi düşünüyorum bu konuları.
Peki e, alışamadan gidersen ne olur?
Umarım alış, alışana kadar kalabilirim.
İki gün geçti, kaldı üç gün. Ve bu üç günde de alışamazsan e, yeni bir hafta yok senin için ufukta.
Umarım güzel olur her şey.
Sen buraya ilk geldiğinde çok havalı geldin. Sakin ol Bahar, söz hakkı vereceğim.
Bahar hiç susmuyorsun.
Ee, ve dahi hatta sen buraya gelmeden daha önce bizim editörlerimiz, yapımcımız seninle mutfakta bir görüştüler hatırlıyorsan.
Hı hı.
Ben de oradaydım tesadüfen. Sana birkaç soru sormuştum o zaman. Sen de bana cevaplar vermiştin. O verdiğin cevapların hiçbirini ben burada görmedim.
Anlatabildim mi?
Evet, anladım sizi. Ee, ama
Ee, bu geri kalan üç günde bir ateş yak, bir bomba patlat ki puanların yükselsin ve cuma gününü atlatabilip pazartesiye dahil ol. Tamam mı Buket?
evet, bir şey sorabilir miyim?
Lütfen.
Şöyle ben e, üst ve alt payetli bir şey denedim. Bacaklarım kötü durdu kalın olduğu için. Dedim ki bugün de kilomu kapatacak bari bir elbise giyeyim dedim. Tam kapansın, kapanmamış diyorsun.
Kapatmamış. Çünkü üstünde bu kadar bir kalın elbise var.
Evet, payet zaten kalın gösteriyor bayağı. Ya dedim en azından hani bacaklar bir ön plana çok çıkmasın. Hani böyle dün çıkmıştı ya.
Buradan yandan ince.
Biraz kapatmaya çalıştım.
Burada gözüküyor, burada nerede gözüküyor?
Ee, onun dışında elbisem peki kötü mü? Mesela bugün konsepte mi uymadı yoksa elbisemi hiç mi beğenmediniz? Onu merak ettim.
Elbiseni beğenmedim. Sen kaç yaşındasın?
yirmi iki.
Ee, müsaade et annen giysin elbiseyi. Teşekkür ederim.
Şimdi böyle iddialı bir elbisenin altına öyle kısa bir topukla zaten çıkamazsın. Eteği yerleri süpürüyor. Tamam, yürüyemiyorsun, takıldı gelirken e, topuklu ayakkabı bulamadın mı?
Yürüyemiyorsun.
Kaç numara ayakları?
kırk bir kırk iki giyiyorum da
Ama bir tane illa yüksek topuk stiletto bulursun.
Kimindi kırk üç?
yok şey hepsi bu, bu boylardaydı.
kırk üç vardı.
Aleyna elendi.
Olan yer var, sorsaydın sorsaydın
Evet, o
Ee, yani ben
sonra.
boylardaydı.
böyle platform bir şey alacaktım çok uzun olduğu için ama yoktu maalesef.
Ya o zaman kestireceksin elbisenin altını. Yani bu kadar yerlere sürünen, baksana yığılmış artık. Uzunluğu da geçmiş, bayağı yığılmış orada. Bir de ağır bir elbise aşağı da çekiyor.
Evet, bayağı yığılmış. Evet.
Buradan yukarısı güzel duruyor ama aşağıda, şimdi tam bana dön bakayım. Çünkü benim yan durduğun zaman ince duruyorsun. Kemal'in tarafından bakınca geniş duruyorsun tam karşında olunca. Tam yan dön peki, bana yan dön.
Ben de ince görüyorum.
Nasıl, şöyle mi?
Evet ince. Yani mesela ben balık gibi görüyorum seni. Tamam, bana dönebilirsin. Elbisenin boyu uzun.
Evet.
Elbisene bayılmadım.
Yani buradan bakarsan belli de gözükmüyor bak yani.
Model olarak görünmüyor. Ama şimdi bu payette de olduklarından daha büyük duruyorlar ya.
İşte onu dedim ya, bu kadar kalın o kumaş.
Bir de altında bütün kilosu toplanmış. Mesela dün giydiğiyle daha da kilolu duruyordu. Bu payete rağmen dünkü gibi değil.
Evet.
Ee, güzel bir kızsın. Ee, giyinmeyi biliyor musun? Bence bilmiyorsun. İkinci günde geldiğim nokta bu. Elbise iddialı bir elbise seçmişsin. Biraz evvel söylemiştim arkadaşına da. O desenli bir pul payet şıklığı tercih etmiş. Seninkinde de böyle pul payetlerden bir desen yapılmış.
Desen yaratmışlar.
Ee, yaşını büyüten bir elbise. Ee, konseptin de tuhaf bir konsept bulmuşsun. Çok beğenemedim seni, kombinini. Bahar ne söyleyeceksin? Söyle.
Aa, hatırlamıyorum.
Ay Bahar.
El kaldırıyordun deminden beri.
Unuttun mu?
Evet.
Şöyle yapıyordun yani.
Evet evet şöyle yaptım.
Ayak numarasını mı söyleyecektin yüksek diye, ondan mı?
Aa, hayır, aa, Buket için bir şey söyleyecektim aslında.
Söyle.
Buket'in bu elbisesini ben bir yerde gördüm.
Hı.
Ama Buket'e hiç yakışmamış.
Bunu mu söyleyecektin?
Evet.
Aa, çünkü arkadaşım diye demiyorum ama hiç yakışmamış.
Tamam. Uğurkan.
Buket nasılsın kızım?
Allah'tan özür diliyorum Uğurkan. Allah'tan arkadaşın.
Tak.
Yoksa ne yapacaktın yorum olarak Bahar?
Evet arkadaşım ya. İkinci günden beni elde ettin. Hadi yine iyisin.
Nasılsın kızım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol. Şuradan yukarıda rüya gibisin. Şu üstü alsak, şu kollarını indirmen, dekolten, saçların, bakışın. Ama keşke diyorum ki buradan itibaren simsiyah bir etek aşağıya inseydi. Bu kadar uzun olmasaydı ve bu ayakkabıları giymeseydin. Bu ayakkabılar e, hiçbir zaman böyle bir tuvaletin altına giyilmez. Onu da bilmiş ol ama şu üst müthiş görünüyorsun kızım.
Teşekkür ederim.
Evet, önce ben sana bir bir vereyim. Öncelikle asla yaşının elbisesi değil. Ve çok eski sezonlarda kalmış bir desen ve elbise. Bundan altı yedi sene önce yapıyorduk biz bu desenleri. Daha sonra defalarca bu desenlerin böyle makinede hızlı hızlı dokunan payet kumaşlara replika olarak bunlar yapıldı ve hala bunların bu ne diyeyim ya artçı depremi diyeyim yani. Çünkü büyük bir ee,
Akım başlatmıştı zamanında.
evet o çok ünlü modacılar efendim devamında son derece alaturka, renkler asla senin rengin değil, saçın, makyajın, yaşın gibi. Ama bu etek boyu, bu kılık asla kabul edilemez, bu kadar.
Buket.
Teşekkür ederim.
Bir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İki.
Ben şunu ilave etmeden geçemeyeceğim. Yaşını büyük gösterdiği için tamamen böyle olmasın dedim. Dümdüz bir siyah etek giyseydin dedim. Onu da belirtmekte fayda var.
Öğretmenim bir şey soracağım.
Üç.
Teşekkürler.
Sor kızım.
Öğretmenim hep daha genç gö- genç göstermek ya da yaşımız göstermek. Belki biz biraz büyük göstermek istiyoruz. Çünkü bizim bazen büyük görünmemiz gereken ortamlara girebiliriz yani.
Ama biraz fazla büyük gösteriyor. Girebilirsin ama burada da fazla büyük gösteriyor çocuğum.
Öyle konseptler oluyor Bahar.
Tamam, bu evde aynen. Ama şu an girmeyin.
O, öyle konseptler olduğunda büyük görünmenize izin veriyoruz zaten.
Seni yerine alıyoruz. Alkışlar.